Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi dört saat on üç sıfır dört itibariyle Doğayla Finans yayınımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti sermaye piyasası tarafından yayımlanan tebliğ gereğince aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Benim burada verdiğim sadece arkadaşlar yorumdan ibaret. Bu yoruma dayanarak karar vermeniz sizin açınızdan sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir. Finansal okuryazarlık eğitimimize hoş geldiniz. Öncelikle e, ekranımızdaki Doğayla Finans tıkladığımız zaman bu e, canlıların canlı videosunu pazartesi itibaren başlıyorum arkadaşlar. Herhangi bir video en sonki canlı yayını tıklayıp altınadaki e, yorum yaparsanız ben o hisseleri inceleyeceğim. Tabii ki en sonki e, pazartesi günü pazartesi günü yani e, pa, e, dokuz Eylül'de e, akşam altıda yayına başlıyoruz. Canlı yayında da yorum yazarsanız onlara da bakacağım arkadaşlar. Öncelikle dün akşam Fitch'in Fitch Rating kuruluşuna ve e, Türkiye hakkında bir e, kredi notu kararı vardı. Bazıları pas geçecek diye beklerken bazı ekonomistler bazıları artıracağından bahsediyor. Daha önceki e, kuruluşlar olan S and P, Morgan Stanley gibi onlar Türkiye'nin notunu arttırmıştı. Şu anda Fitch'in kararını okuyorsunuz. E, buradaki e, sondaki haberi Dünya Dünya nokta com'daki siteden. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch Rating bugün bir kez daha diyor Türkiye'nin notunu rapor yaptı. Uzun vadeli yabancı para cinsinden kredi notunu B artıdan B B eksiye çıkardı. Yani B tek olduğu için e, burada eksi, e, daha düşük. B B e, eksi ise durağan, gö-, görünüm ise pozitiften durağana arkadaşlar revize edildi diyoruz. İşte rezervlerin artacağından falan bahsediyor. Burayı okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, işte iki bin yirmi dörtte yüz elli sekiz milyar, daha sonra iki bin yirmi beşte yüz altmış beş rezerv olacak. Sıkı para politikası olacak. Enflasyon tahmini, bunlar yazıyor zaten arkadaşlar. Dediğim gibi doğayla finans yayınımızda burada her şeyi bulabileceksiniz. Pazartesiden itibaren her gün altıda kapanış itibaren kısa yayınlarla sıkmayacak yayınlar yapacağım. Bol abone ve beğeni için şimdiden teşekkür ederim abonelerimiz arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle e, piyasalarda neler oluyor ondan bahsedeceğim. Öncelikle e, ekranda gördüğünüz e, bakın on bir yirmi dokuz itibariyle kapanışlara göre, yani ona göre vereceğim. Önce altından bahsedeceğiz. Altın e, gördüğünüz üzere E, bu F E D kararına göre tabii değişecektir. Burada kısa vadeli bir e, trend çiziyor. Buradaki trend iki bin dört yüz kırk sekiz bandıyla iki bin beş yüz doksan altı. Daha önce söylemiş olduğum ters omuz baş omuzun hedefi iki bin beş yüz doksan altı, oraya doğru bir kısa vadeli ya da orta vadeli gidebilir. Ama burada iki bin dört yüz kırk sekize de bir düzeltme olabilir. Onun altında düşerse iki bin üç yüz doksan bu şekilde aşağı doğru olacaktır. Resesyon fiyatlaması işte sıfır virgül yirmi beş mi sıfır virgül elli baz puan mı olacak on sekiz Eylül'deki, ona göre e, verilecektir arkadaşlar. Bizim iki bin dört yüz kırk sekiz top noktası ya da e, uzun vade düşünenler için e, kademeli alış noktası olacaktır. iki bin dört yüz kırk sekiz, iki bin üç yüz doksan, iki bin üç yüz otuz, iki bin iki yüz otuz altıya doğru böyle düştükçe kademeli alabilirsiniz. İşte iki bin beş yüz doksan altıya doğru gittikçe de kademeli satabilirsiniz. O size bağlı. Bunun gram cinsinden değeri iki bin dört yüz kırk bir stop değerli üç bin iki yüz doksan altıya doğru uzun vadeli bir gidişat yapacaktır arkadaşlar. Bunu e, altın nasıl alabiliyorsunuz? Tefas üzerinden, altın fonlarından alabiliyorsunuz. Ba- bankalarınız üzerinden e, e, altın fonları olarak aldığ-, aldığınız gibi e, işte altın sertifikası alabiliyorsunuz borsa üzerinden. Altın S yazdığınız zaman, altın yazdığınız zaman onun e, oluyor arkadaşlar. E, ya da gram altın bankalardan alınabiliyor. E, bu şekilde gümüşe baktığımız zaman gümüş ise yirmi sekiz nokta yetmiş üç dolara deneme yapmış haftalık bazda ama onun altında kırdığı için yirmi yedi on dokuz dolara doğru bir değecektir. Onun altında ise arkadaşlar yirmi altı yirmi beş doğru kademeli, yirmi dört dolara doğru kademeli bir düşüş olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi resesyonda ne oluyor? Resesyonda insanlar borçlarını ödeyebilmek için ellerinde olan varlıkları, evini, arabasını, bitcoinlerini, coinlerini, işte dolarını, altınını, gümüşünü sattığı için bunlarda biraz düşüşmeler olabilir. Gümüşte resesyon fiyatlaması yaşanırsa arkadaşlar bu şekilde aşağı doğru, doğru. Tabii ki uzun vadeciler için bunlar alım fırsatı olacaktır. Ta-, tabii ki hiçbir şekilde ben nasıl yapıyorum? Birden yüz bin liram varsa yüz bin liralık gümüşü almıyorum mesela. beş bin, beş bin, on bin, on bin emirlerle yapıyorum. Fonlardan da alabilirsiniz. Gram gümüş de alabilirsiniz. Tefas'ta işte mesela Yapı Kredi'nin Y Z G gümüş fonu var. İşte Garanti'nin G R T mi ne, o, o şekilde, e, fonlar var. O şekilde alabilirsiniz. Bu ons değeri arkadaşlar. Gümüşün T L değeri de burada bakın bir trend çiziyor. Burada değdikçe yukarı, değdikçe yukarı gitmiş. Burada yirmi sekiz sıfır sekize kadar düşebilir. otuz beş üç altmış beş hedefi olacak. Şu an otuz elli altı. Burada yirmi sekiz sıfır sekize düştükçe biraz alım kademeli yapılabilir. Ama mor çizginin altına geçerse yirmi üçlere, yirmilere de T L olarak düşebilir dedik.
Brent, Brent petrol arkadaşlar bu şu an biliyorsun bir seksen üç benzinde bir indirim oldu. Bunun sebebi işte bir Brent petrolün yetmiş yedi dolardan yetmiş dolara doğru düşmesiydi. Bu yetmiş bir kırk bunun, e, arkadaşlar artık destek noktası olacak turuncu. Çünkü bakın burada deniyor. Temmuz'da deniyor yirmi üçte. Bu, e, burada deniyor, yirmi ikide deniyor. Onun altına sarkıyor ama tekrar toparlanıyor. Burada, e, yirmi, yetmiş birin altında büyük düşüşler olursa altmışlara doğru bu resesyon gelebileceğini gösterebilir arkadaşlar. Büyük petroldeki büyük düşüşler neden resesyon göstergesidir? Çünkü petrol, e, e, fabrikalar işte petrol ürünleriyle çalıştığı için araba fabrikaları şunlar bunlar. Biliyorsunuz Almanya Volkswagen arabası işte reklam amaçlı söylemiyorum. İşte kapatacağını söylüyor Alman firmalar. İşte Türkiye'de de Arçelik işte, e, Polonya'daki fabrikasını kapatacağını o şekilde haberler geliyor mesela. Ama büyük, e, düşüşleri biz resesyonu buradan anlayabiliriz. Aynı Covid'deki olduğu gibi arkadaşlar. Brent bu şekilde aynı şey ham petrolde de var. yetmiş iki ellinin üzerine düşmediği zaman altmış yedi on dokuz. Şu an altmış sekiz civarında. altmış yedi on dokuz stoptur. Onun altına düşerse altmışlar ellilere doğru gider. Bu da resesyon diyebiliriz. Bu mor çizgi trend çizgisi bakın onu kırmış. Tekrar aşağı geliyor. O yüzden, e, fake olmuş olabilir. Düştükçe toplamak istiyorsanız fırsatlar neler olabilir diyorsanız petrol fonları mesela bu tek A S fonu var mesela ama e, şeyden Amerikan hisse senetlerinin, e, şeyler var. Borsa fonları var burada, gümüş, altın. Onlar da e, dolar bazlı olarak alabilirsiniz. Bunlar da döviz bazlı oluyor ama T L üzerinden dövizle oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Bitcoin, Bitcoin de yetmiş dört bin denemesini yaptı buralarda. yetmiş bin, yetmiş dört bin. Bakın tepeler gitgide düşmeye başladı. elli iki bin. Şimdi elli iki bin stoplu ya da ben uzun vade düşünüyorsanız elli iki bin değiyor yukarı, değiyor yukarı ama elli iki bin altında kırk iki bin liraya, önce şu siyah çizgi, trend çizgisi, onun altında kırk iki bin liraya, otuz dokuz bin liraya da düşebilir. Bunlar işte ben sabrım var, aylarca bekleyeceğim diyenler için düştükçe kademeli alış fırsatı olabilir. Yukarıda da işte buralara da yüz bin lira, iki yüz bin lira da gidebilir ama sabır oldukça. Devam ederiz. BIST yüz endeksi. BIST yüz endeksi bu şekilde. Ee, biraz sonra bir hissenin, e, analizini vereceğim. Onun da nereye gidebileceğini göreceğiz arkadaşlar. Evet, BIST yüz endeksi, e, on bin üç yüz üzerinde arkadaşlar.
Geçmediği sürece aşağıda dokuz bin yedi yüz seksen yedi. Bakın oralarda şu an dokuz bin yedi yüz seksen yedinin üzerinde kalmazsa pazartesi kapanışı bu sefer dokuz bin üç yüzleri denemeye yapacaktır. Endeks. Yani ben bu endeks neden anlatıyorum? Endeks bazı fonlar aldığınız zaman bunlar da alıp kazanabilirsiniz. Ya da işte e, Ziraat Bank, e, Ziraat'in işte e, V O şey BIST otuz endeksini alabiliyorsunuz mesela. O şekilde borsa yatırım fonlarında yapabilirsiniz. Yani düştükçe alayım diyorsanız ben hisse değil de fonu e, ya da anlık borsada dediğim gibi z-, e, e, Ziraat portföyün, e, şeyi var. BIST otuz fonlarından alabilirsiniz. Anlık ya da Tefas'tan endeks fonları alabilirsiniz. BIST yüzün dolar bazlı ise üç yüz üç doların altı, üç yüz üç neydi? Dirençti. iki yüz seksen dokuz. Şimdi pazartesi aynı şekilde iki yüz seksen dokuzun altına bakın şuradaki gibi, e, üstüne çıkarsa bu şekilde bir rally yaşayabilir dolar bazlı. Ama bunun altında kalırsa iki yüz altmış sekiz dolara doğru düşer. Şurada iki yüz seksene düşer, iki yüz yetmişe düşer, iki yüz altmış sekize düşer. Onun altında iki yüz altmışa da düşebilir arkadaşlar. İşte bunlar da kademeli alış yerleri olabilir. Yani T L bazında nasıl, e, dokuz bin yedi yüz, sonra dokuz bin üç yüz, ondan sonra dokuz bin, sekiz bin altı yüz diye kademeli alabilir yerleri olabilir. Bunlar hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Evet, şu anda bir hisse tanıtıyorum. Bu hissede görüyorsunuz. Hissenin adını mahsus yazmadım. Bunu pazartesi paylaşacağım hangi hisse olduğunu. Bakın D O yukarı. Buradaki yirmi bir liradan değdiği hisse arkadaşlar mesela burada altmış dokuz liraya çıkıyor. Yani sabır ederseniz kaç yılda, belki bir buçuk yılda bir, e, yirmi birden altmış dokuza yirmi, kırk, altmış, bir dokuz, yüzde üç yüz elli, yüzde üç yüz elli civarında bir kazanç sağlıyor şurada arkadaşlar sabrederseniz. Yine burada bakın değiyor. Burada otuz sekiz, otuz altılara düşüyor. Kimse burayı bulamaz tabii. Altı fake atmış. otuz sekizde alsanız mesela şuradan, buradan seksen üçe gidiyor mesela. Yaklaşık olarak yüzde yüz on falan, yüzde yüz on civarı bir kar getiriyor. Burada yine düşmüş bakın o siyah yerlere. Bunu da altmış dokuz doksanın üzerinde pazartesi kalırsa kapanış, bu tekrar alım yeri olacaktır bu hisse. Bunun aynısı döviz bazısı da şöyle arkadaşlar. iki dolar. Bakın iki dolar da değiyor yukarı. Ama burada fake atmış aşağıya, iki doların altında bir yetmiş, bir altmış. Burada tabi sınıyor sizi, bayıltanasıya kadar haftalarca bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki hafta boyunca burada sizi eziyor. Ondan sonra bir gidiyor. Dolar bazlı arkadaşlar iki dolardan bir buçuk dolara yaklaşık iki dolardan üç dolara çıksa yüzde elli, yüzde altmış dolar bazlı kazandırıyor arkadaşlar. Burada da aynı şey. Bakın iki doların altındayız. iki dolar Üstüne çıkarsa alım fırsatı. Ama altına düşerse de ben uzun vade düşünüyorum. Kademeli olarak alış yapabilirsiniz. Bu hisseyi pazartesi açıklayacağım. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Ekranda gördüğünüz üzere hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. E, dostlarınıza, akrabalarınıza, kendinize abone edin. Şimdiden teşekkür ederim. Fitch notu borsaya pozitif katkıda bulunacaktır bir müddet, bir müddet sonra tekrar düşümler olabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte yarar var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.